Evet, şimdi bu bölümle ilgili anlatılanları desteklemek üzere değişik örnekler yapalım. Bu örnekleri yapabilmek için önceki videomuzda da ifade ettiğim üzere internetten dosya indirip bu dosya içinde örneklere ulaşmıştık. Onu şimdi bir kez daha anlatayım. İİBF Erciyes Edu TR bölü Gedikli adresine girdiğiniz zaman burada dosya indir bölümümüz vardı. Bu dosya indir bölümüne geliyorduk. Buradaki Excel başlığı altındaki Excel ders uygulamalar 01 linkinde bulunan RAR dosyasını sağ mouse'la bağlantıyı farklı kaydet diyerek masa üstüne indirmiştik. Bu indirme işleminin ardından masa üstüne inen RAR dosyasını yine sağ mouse'la klasöre çıkart diyerek klasöre çıkartıp ilgili dosyalara ulaşmıştık. Bunu bir kez daha tekrar etmiş olduk. Şimdi bu klasör içinde birinci dosyayla ilgili buradaki birinci örneği yaparak tablo dizaynı, yani görsel olarak tablonun hazırlanmasına ilişkin örneği yapmış ve diğerlerini sizin üzerinde çalışmanız için size bırakmıştım. Burada toplam 7 tane örnek var. Bu 7 örnek tablonun dizaynını hazırlama adına yeterli örneklerdir. Yani bu örnekleri yaptığınız zaman tablo dizaynı konusunda yeterli bilgi alırsınız. Buradan başka bir örnek ben yapmayacağım. Diğerleri size aittir. Ardından ikinci dosyayı açmıştık. Burada ikinci Word dosyasını açınca karşımıza bu örnekler gelmişti. Bunlardan yine birincisini beraber yapmıştık. Bu örnek özellikle veri türlerini anlatan, veri girişine ilişkin bilgileri içeren örnekti. Orada da gerekli bilgileri vermiştik. Şimdi biz buradan itibaren diğer örneklere devam edeceğiz.